Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Sabahın erken saatlerinde dört yüz metre rakımda Kaz Dağları manzaralı yirmi üç dönüm artı altmış dönüm iki parça, iki parsel yerden oluşan toplamda seksen üç dönüm yerin tanıtımı için buradayız değerli izleyicilerim. Arkamda gördüğünüz üzere bölgede meyve yetiştirebilirsiniz. Su sorunu yok. Bakın arkamızda gördüğünüz gibi çok güzel cevizlik yetiştirilmiş değerli izleyiciler. Su sorunu olmadığı için hayvanlar için bakın yonca da yetiştirilebiliyor. Yan taraf yine yonca yetiştiriliyor değerli izleyiciler. Burada ahududu yetiştirebilirsiniz. Ahududunun ilkel hali, karamuk denilen bitkiler de burada bakın kendiliğinden yetişmiş. Değerli izleyicilerim, bu bölgede sulu tarım olarak mısır da yetiştirebilirsiniz, yonca da yetiştirebilirsiniz. Hayvancılığın yoğun yapıldığı bir bölge. Havası çok güzel, havadar bir yer. Yabancıların tercih ettiği. Şimdi iki parçadan oluşan öncelikle yirmi üç dönüm yerin tanıtımı için hep beraber burayı tanıyalım. Sevgili izleyicilerim, evet, kadastral yolumuz bakın tek parça, elli metre ilerisi şu yol geçiş hakkımız. Bakın cevizliğimizi görüyorsunuz. Traktörün geldiği yer ana yol, kadastral yol orası.
Tarlamızın sınırlarını drone görüntüleriyle görebilirsiniz değerli izleyicilerim. Bu bölgede su sorunumuz yok. Şurada su çıkmakta. Aşağıda altmış dönüm olarak tanıtacağımız yerde çeşmemiz de mevcut. Buradan alınan suyla aşağıya taşıma hortumlar yardımıyla götürülerek taşınmış. Buradan da yine aynı şekilde suyu kullanabilirsiniz değerli izleyicilerim. Evet, tarlamızın sınırı bakın buradan devam ediyor. Şuradaki kulak. Oradan itibaren şu ağaçların olduğu yerden aşağıya doğru bu sağdaki kulağın olduğu yer. Sevgili izleyiciler. Şimdi sevgili izleyicilerim, aşağıda suyun olduğu bölgeye geçmeden önce ben bu büyük ağacın, tarlanın ortasındaki ağacın oradan size genel hatlarıyla bu tarlayı tanıtmak istiyorum. Çünkü tüm köşeleri, tüm, tüm noktaları o bölgeden görebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Diğer tanıtacağımız altmış dönüm tarla ise şuradaki kale gibi olan ikili ağacın olduğu yerden itibaren o sınırdan başlıyor. Sınırımız orası. Komşu parsel altmış dönüm yerimiz orada mevcut sevgili izleyiciler. Evet. Bakın sevgili izleyiciler, sınırlarımız, giriş yaptığımız yer orası. Geldik, yine sınırımız bu şekilde. Bakın şu ağaçların arkasından kulak devam ediyor. Şu ağaçların arkasındaki ağaçların oradan şuradaki ikili meşe ağacının oraya geliyor ve şu hatta doğru devam etmekte. Geçiş yolumuz altmış dönüm için yol burası sevgili izleyiciler, bakın. Yolumuz burası. Aşağıya geçilen yol. Diğer diğer e, kulağı gösterecek olursak sevgili izleyicilerim, bakın buradan bu şekilde devam ediyor. Ağaçların oradan bu şekilde dönerek şu kale gibi olan ağaçların olduğu yere geliyor. Diğer altmış dönüm tarlamızın orası olduğunu söylemiştik. Evet, yan tarafımızda evet ot bit amaçlı, tamam mı? Yonca ekilmiş sevgili izleyiciler. Bölgede yoğun yağışımız var. Endemik bitkilerimiz var. Bakın ladin bitkisi antibakteriyel bir özelliği vardır. Bu laden diye de geçmekte. Kaynatılıp bağırsaktaki mikropların yok edilmesi amacıyla kullanıldığını değerli bir abimizden öğrendim. Evet, suyun olduğu yer ise şu bölgede ol, suyun olduğunu Abimiz söylemişti. Hep beraber şimdi bir bakalım bakalım. Değerli izleyicilerim. Evet sevgili izleyiciler. Sol taraftaki kulak burası. Bakın. Yukarıdan size göstermiş olduğum kulak. Burası değerli izleyiciler. Bu ağaçların arkasında demiş olduğum ağaçlarda. Burası bakın. Şimdi kendiliğinden çıkmış erik ağaçlarımız mevcut. Değerli izleyicilerim. Suyu aradım. Su çeşme aşağıda. Fakat suyun kaynak noktası bu bölgede olmasına rağmen ben onu gözle göremedim. Evet. Burada su sorunu yok değerli izleyiciler. Sondajla su çıkabiliyor. Tarla sahibi bunu söyledi. Zaten yağış alan bir yer. Evet. Bakın. Burası aşağıya inen dere yatağımız. Sınırımız burası. Sevgili izleyicilerim. Bakın. Bu sınır hattımız burası. Bu taraf altmış dönüm olan yerimiz. Bu taraf ise değerli izleyiciler yirmi üç dönüm, iki ayrı tapu ayrı ayrı satılabileceği gibi almak isteyen değerli yatırımcılarımız için ikisi beraber de satılabilir. Sevgili izleyiciler, biz bunun çekimlerini kanalımızda ayrı ayrı yapacağız. Evet. Şu anda kale gibi olan yer dediğimiz yer burası. Bu taraf altmış dönüm. Burayı da tanıtacağız. Aşağıda çeşme var. Burası ise bakın bu açıdan size göstermek için geldim bu noktaya. Bu şekilde değerli izleyiciler, kulak arkadan dolaşıyor. Şöyle geliyor arabanın olduğu yer. Buradan da bir kulağımız devam etmekte. Yukarıda birleşiyor. Bakın armut ağacımız da burada mevcut. Değerli izleyiciler. Bakalım bu su çıkartılabilecek. Havası güzel. Kaz Dağları ve Kapıdağ Yarımadası'ndan gelen iki temiz hava tabakasının ortasında dört yüz metre rakımda Meyvecilik ve fidancılığa uygun. Ceviz de dikilebilecek. Bu yer kime kısmet olacak? Değerli izleyicilerim, lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Sevgili izleyicilerim, yirmi üç dönüm yeri size tanıtmaya çalıştım. Bu kapanış konuşmasını yaparken az önce size e, suyun nerede olduğunu göstermeye çalıştım ama öğrendiğim bilgileri kadarıyla su şuradaki kuru dere yatağından alınarak kaynaktan hortum yardımıyla aşağıdaki size altmış dönüm tarlada göstereceğimiz çeşmeye taşınmış. Değerli izleyicilerim, bu bölgede suyumuz var. Yani zaten doğa o kadar yeşil ki burada ikinci ürünü alıyorlar şu anda. Tarlanın sahibi kanola ekmiş diğer yan bahçesine. Şu anda da orada fasulye yetiştiriyor değerli izleyicilerim. Yani bu bölgede su sorunumuz yok. Köye çok yakın, drone görüntülerini de göreceksiniz. Yan taraftaki altmış dönüm yerin tanıtımına geçeceğiz. Birazdan ayrı bir çekimde. Her iki parseli satın alabilirsiniz. Fiyat ve açıklamalar kısmında her iki yeri de belirtir şekilde fiyatımızı yazacağız. Her iki yerin sahibinin farklı olması hasebiyle fiyatlar konusunda aynı rakamları yansıtamıyoruz. Lütfen filmi sonuna kadar izlemeyi, iç açıklamalar kısmını okumayı ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.